Ülkemizde e, devlet ve özel üniversitelerin bütün hepsini dahil edersek ilk defa e, lisans olarak biyoteknoloji bölümü yer almakta üniversitemizde ve e, nasip olursa iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılında ilk defa e, mezun vereceğiz. Kongremizin amacı e, moleküler biyoloji ve biyoteknoloji konularında çalışma yapan siz meslektaşlarımızın e, bir araya getirerek çalışma alanlarınızı, e, söz konusu olan alanlarda ortaya koyduğunuz çalışmalarınızı, araştırmalarınızı e, ve bu konulardaki gelişmeleri paylaşmak, güncel konuları aktarıp sorunların e, tartışabileceği bir ortam oluşturmaktı. E, hedefimiz de yine ülkemizde moleküler biyoloji ve biyoteknoloji alanında çalışan e, ve bu konuda faaliyet gösteren e, tüm çözüm ortaklarının etkileşimde bulunabileceği bir platform oluşturmaktı. Son zamanlarda meydana gelen durumlardan dolayı da ben e, söylemeden geçemeyeceğim. Bu durumu nefretle kınıyorum. Şehitlerimizin hepsine e, Allah'tan rahmet diliyorum ve yaralı olan bütün herkese de acil şifalar diliyorum.
Eğer e, darbe gerçekleşmiş olsaydı bugün burada hiç kimse yoktu. Türkiye'nin çok enteresan bir e, sabahla uyanacağı ortadaydı. Onun için e, o gün cesaretle sokağa çıkıp biz buradayız diyen bu milletimizi, e, milletimize bir şükran borçluyuz. Şehitlerimize de buradan bir rahmet iletmek istiyorum. Tüm e, arkadaşlarımızdan, katılımcılarımızdan şehitlerimize bir Fatiha okumalarını istiyorum. El Fatiha. Elbette bu durum geçicidir. Yani Türkiye normalleşecektir. Normalleşmesi için hemen hemen herkes meydanlardadır. Bu bağlamda da e, ülkemizin insanına minnettarız. E, her şeyi onlara borçluyuz. Eğer bugün onlar o gece sokaklarda olmasaydı ülkemiz büyük bir kaos içinde olabilirdi. Onun için normalleşmesi için de herkesin katkı vermesini, biz bilim adamların da bu konuda en önemli katkı vermesini bekliyorum. Vermek zorundayız. iki bin on yılında başladığımız bu serüvene sanırım Feray Hocam vardı. Antalya'da beraberdik Feray Köçkar Hocam. Başka arkadaşlardan burada kim vardı bilmiyorum ama e, sanırım değişiyoruz da. Güzel olan bu zaten. Her bir kongrenin değişip dönüşmesi beraberinde kongrenin e, tutulduğunu da ortaya çıkıyor. Yani bir şekilde bu kongre akademisyenler tarafından benimsedildiğini ortaya çıkıyor. elli civarında kurumdan, resmi kurumlardan katılım var. Bunlar üniversite, bazı diğer e, özel kuruluşlar da var. Bu bizim için bir başarıdır.
Beyinle ilgili olan pek çok hastalıkta ve kanserde son derece önemli olduğunu görüyoruz. Pek çok fonksiyonel domainleri var. Metaloproteinaz domainleri bütün M M P'lerde birbirine çok benziyorlar. Yalnız A D A M T S birler, A D A M T S üyeleri on dokuz üyeden oluşuyor ve hepsi katalitik olarak aktif. Moleküler biyoloji çalışmalar artık pek çok hastalığın mekanizmasının ve tedavisinin anlaşılabilmesi için son derece büyük önem taşıyor.
E, pek çok dünya ülkeleriyle çok e, öncelikli alanlar içerisinde yer alıyor. Pek çok hastalığın anlaşılması ve tedavisi için zaten olmazsa olmaz çalışmalar. Aynı şekilde biyoteknolojik çalışmalar da öyle. E, bu kongrenin de Konya'nın özellikle e, Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin ev sahipliği e, yapmasından son derece memnun oldum. E, ve bilimsel anlamda katılımcılara destek olacağını düşünüyorum.